FırsatBULL'da her dokunuş bir kazanımdır. Üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra profilinizde bulunan genel durum sekmesinde rozet ve unvan tanımlarını bulabilirsiniz. Sayfa içerisinde yapacağınız ürün incelemesi, sosyal medya paylaşımı, takip, beğeni, fırsat yakalama ve diğer tüm etkileşimlerle elde edeceğiniz on yedi farklı rozet bulunmaktadır. Her rozet yeni bir unvan demektir. Şövalyeden krallığa, lady'den kraliçeliğe uzanan bu unvan yolculuğunun sonunda ürün hakemliğinde söz sahibi olur ve ekibimizde yer alma hakkı elde edebilirsiniz. Alışveriş topluluğunun öncüsü siz olun. Sosyal etkileşimleriniz mutluluğunuz olsun.
En ucuzu aramaktan kurtul, işte fırsat bul.